Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler birlikte arkadaşlar ne oynuyoruz? Bugün sizler birlikte Plants versus. Zombie. Bu oyunda yani e, bu oyunda yani e, biz bunlarız. Bunlar düşmanlar. Biz zombileri öldürmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu oyunda ama arkadaşlar oynamadan önce video video like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açıp yorum yazıp Instagram'dan takip etmeniz lazım. Takip etmeniz lazım. Bunlar bizim için çok önemli. Bunları yapacak arkadaşlar. Son tane video geliyor. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar yanlışlıkla ben oyunu geçmişim. Tamam, burada ismi yazıyor Artan. Peki siz bu oyunda kaç leveldesiniz? Yorumlara yazın. Arkadaşlar onuncu levelde oyunu bırakacağım. Zombilerin şu eve gelmemesi lazım. Ha bu motor, e, ha bu e, şey neydi? E, çalıları düzeltme şey. Galiba zombiler bunu öldürdükten sonra galiba zombiler buna gittiği zaman galiba ölüyorlar. Final. Arkadaşlar az kalsın videoyu kapatıyordum. Aa, altın. Zaten çiçek şey vermişti. Şimdi sıra ikinci levelde. Tamam arkadaşlar, burada da kaldığımız yerlerden yanlışlıkla oynamışım ben de. Şuradan zombi geliyor.
Daha zombi kolu koptu. Arkadaşlar. Aha arkadaşlar bay, bayrağı, bayraklı beyin bay, bayrağına geliyoruz arkadaşlar galiba. Beyin bayrağı bar, bayrak bayrak söyleyemiyorum arkadaşlar. Bayrakta ne var biliyor musunuz? Bayraklı zombiler var. Yani onlar zombi değil ki, elinde bir tane bayraklı olan bir zombi var. Geliyorlar. Tam arkadaşlar, e, kiraz patlayıcı aldık. Bu kiraz e, zombileri patlatıyor arkadaşlar. Oyunda bayağı biliyorum. Çok eski, çok, çok eski zamanlarda YouTube olmadan önce oynamıştım birazcık. Arkadaşlar birazcık şundan bırakalım. Bize para ver. Ses gitti. Nerede kalsın? Sorul, sonur, sorul değil ya. Sonur. <laughs> Arkadaşlar diyemiyorum. Anam zombiler geliyor. Paralar çabuk.
Burada arkadaşlar çok güzel bir oyun bu. Sevdim ben galiba. Tam bombayı kur. Tam bir tane zombiyi patlattık. Anam şapkalı zombi geldi. O şeyle uğraştım bundan. Arkadaşlar mecbur yapmak zorunda kaldım. Ondan uğraşması lazımdı yani. Arkadaşlar bu çok güzel oldu. Yes arkadaşlar. Patatesi aldık. Bu bu ölümsüz bir patates ya da e, geç ölen ölümsüz. O, o patates geç ölüyor. Yani yani bayağı canı var o o şeyi, o patatesi. Patatese benzeyen şey. Oha, yeni topraklar da açtık. Mesela buraya bir tane çiçeğimizi kuruyoruz. Ay çiçeğimizi kuruyoruz.
The zombies are coming.
O şeyle uğraşsın bunlar. Bakın arkadaşlar ölmüyor. Geç ölüyor.
Brains.
Bakın arkadaşlar çok yiyince kafası kopuyor.
Brains.
Ama onu mecbur bundan uğraştıracağım.
Brains.
Arkadaşlar oynamaya çalışın. Onu şundan uğraştır. Arkadaşlar bu oyunda bir tane crack var. Crack de mesela en gereksiz olan karakterleri alabiliyorsunuz. Arkadaşlar bütün zom zombileri öldürüyoruz. Şuraya kur.
Arkadaşlar bayraklı zombi. Oha arkadaşlar bir sürü zombi geliyor. Tam bu küret. Tam küret aldık bir tane. Bakın şu yanlış çıktı. Bakın arkadaşlar. Bu küre... Dur arkadaşlar reklam çıkarsa kusuruma bakmayın. Dur arkadaşlar sesini birazcık kıs. Arkadaşlar mecbur bu oyunu oynamak zorunda kalacağım. Çünkü oynamazsak yani arkadaşlar e, reklamdan çıkmaya asla izin vermiyor. Şey nerede?
Neyse arkadaşlar, oyun bozuldu galiba. Galiba ben burada videoyu kapatacağım arkadaşlar. Sonra oynayacağız. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna, sonuna gelelim. Gelelim. Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna gelelim. Umarım bol bol like, like atmışsınızdır. Kanalımıza abone olmuşsunuzdur. Bildirimleri açmışsınızdır. Bu videoda sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.